Evet, selamlar herkese. Yeniden İntegral Yatırım'dayız. Yine bir videomuz var. Oturalım biraz daha bir sohbet edelim. Bundan önceki videomuzu bayağı ilgiyle izleyenler oldu. Güzel rakamlar var orada. Bizler de çok memnun oluyoruz. Faydası oluyor. Güzel şeyler yazdınız. Güzel mesajlar verdiniz. Hepinize buradan çok selamlar, saygılar. Yani bugün de biraz daha bir bakalım. Bugün endekslerde bir ciddi bir tepki yaşıyoruz. Yukarı yönlü iyi bir hareket var. Amerika'da future endeksler yukarıda, Avrupa'da hemen hemen her yerde aşağı yukarı %4 ile 5 arasında oynayan bir yükselişler var borsa endekslerinde. Bizde de var. Endeks uzunca bir zamandan sonra şöyle bir yukarı doğru bir kendini bir atabildi. 85 binlerin üzerine doğru attık. Oralara yerleşiyor. Tabii henüz bir şey söylemek için çok erken. Yani dönüş mü, burası dip mi şeklinde bir yorum yapmak zor. Bundan birkaç hafta önce bir perşembe günü çok sert bir gün yaşamıştık bütün her yerde dünyada. Onlara göre dikkat ettiğimizde baktığımız zaman o günün acaba en kötü gün müydü? Yani o gün en kötü gün müydü? Acaba en kötü günü arkada mı bıraktık şeklinde de bir fikrimiz olmuştu. Arkasından bir sonraki hafta pazartesi günü yine bir o kadar daha kötü bir gün daha yaşamıştık. Geçen haftaydı bu. Bugüne kadar ama aşağı yukarı bir 7 gün geçmesine rağmen bir daha da o kadar kötü de bir günümüz olmadı aslında. Onu da ifade edelim. Sürekli şundan söz ediyorduk. Merkez bankaları artık çok ciddi bir şekilde hareket ediyorlar. Çok ciddi paketler ilan ediliyor. Tahvil alımları ilan ediliyor. Devletler artık ellerini taşın altına sokuyorlar. Yani bunun bir sonraki aşamasında artık böyle G7 ülkeleri bir senkron halinde, bir tek bir vücut halinde ellerini masaya vurmaları mümkün olabilir. O şekilde bir fikrimiz vardı. Nitekim bugüne dek gelene kadar yani Fed'den artık sınırsız tahvil alımı ilan edildi. Avrupa 750 milyar euroluk bir alım ilan etti. Bunlar sadece merkez bankalarının yaptığı hareketler. Bunların haricinde bir de devletlerin yapmış olduğu bazı şeyler var, teşvikler var, paketler var. Bunlar yapılıyor.
Amerika'da son 2 gündür işte yardım paketi konusunda henüz anlaşılamadılar. O yüzden kongreden geçemedi. Ancak çok büyük ihtimalle bu konuda anlaşılacağı ve bu konunun da yapılacağına yönelik bir beklenti var. Zaten o beklentiyle beraber şu anda S&P Future'ları da yukarı yönlü bir hareket ediyor ama tabii ki yine de her türlü sürprize de açık olmakta fayda var. Bu düşüşlerde Amerikalılar gerçekten çok ciddi bir şekilde de benim ilgimi <laughs> çektiler. Yani bir borsa her haftaya %5 eksiyle başlar mı diyeceksiniz. Evet, oluyormuş. Yani her şey yapılıyor, her türlü önlemler alınıyor. Pek çok da hisse %50'ye dek düşenler var içlerinde. Ona rağmen ama adamlar halen daha da satıyorlar. Kendileri o kadar çok gürültü çıkarıyorlar ki şöyle bir dursalar ve dinleseler dışarıdan gelen sesleri duyacaklar ve ya biz ne yapıyoruz diyecekler aslında. Yani öyle de bir örnek ben veriyorum. Umarım artık bir dururlar ve yani duyarlar dışarıdan gelen sesleri. Evet. Bu tepkiler olacak. Yani çünkü bunlar çok ciddi yapılan şeyler, önlemler alınacak. Bunlar elbette ki yapılacak. En azından kötümser bir algıyı ortadan kaldırmak için yapılıyor. Tabii ki virüse bunlar çare değil. Yani virüsü öldüren şey Amerikan doları olmayacak. Virüsü euro vurmayacak elbette ki ama bunlar virüsün yaratmış olduğu pek çok yan semptomlar olacak. Bunları en azından hafifletmek, onunla ilgili finansal bir krizle ilgili ya da finansal bir sıkılmayla ilgili oluşabilecek bir olumsuzluğun şimdiden önüne geçmek amacıyla yapılan hareketler. Doğru hareketler, yanlış da değil. Bunlar olmasa belki şimdi çok daha da aşağıda da olabilirdik ama piyasaların tamamen kendisine gelmesi için ihtiyacımız olan şey elbette ki virüsle ilgili somut bir ilaç haberi veya bir aşı haberi ya da bu eğer olmuyorsa da vaka sayılarıyla ilgili dünyadaki genel vaka sayısıyla ilgili bir kontrol altına alındığına yönelik bir haber. Buna da ihtiyacımız var. Yavaş yavaş bunlar işte oluyor. Mesela Çin bu işi halletti. Bu çok önemli bir şey. Avrupa'da önlemler alındı. Çok evet, İspanya, İtalya çok kötüydü. Ama onlar önlem aldılar ve o önlemleri belki de biz haftaya veya bir sonraki haftaya daha net bir şekilde hissedeceğiz. Nitekim bugün İtalya'dan en az olan günlük vaka sayısı artışı oldu. Yani yine artıyor ama son 15 gün içinde, son 20 gün içerisinde en az yaşanan vaka artışı oldu. Bu da tabii ki biraz daha iyimserliğe de gömüldü. Bizde de var önlemler. Bizde de ciddi bir şekilde önlemler alıyoruz. Şu anda Nasdaq'ta adeta hayat durmuş vaziyette. Her yerde böyle. Bizde de hükümet 100 milyar liralık bir paket ilan etti. Olumlu, yani şirketlerin nakit akışlarını en azından 3 ay için rahatlatan bazı önlemler var. Personel maaşıyla ilgili verilen bazı iyi önlemler var. Bunların hepsi oldukça aslında yerinde olan önlemler ve eğer icap ederse lazım oldukça daha da fazlasını da yapacağını da ifade ediyorlar. Yani şu anda da şimdiden işte biz bu kadarlık yapacağız, şu kadarlık yapacağız diye çıkış yapmanın da çok fazla da bir alemi yok aslında. Gittikçe yani ne getirecek, ne kadar şeye ihtiyaç olacak bunlar da tam olarak bilinmiyor. Bu nedenden ötürü böyle de önlemler var. Şimdi elbette ki bunların bir sonucu da olacak. Yani bunların yarattığı bir olumlu bir haber de olacak. Bir vaka sayılarının İtalya, İspanya'da, bizde de, Amerika'da da yavaş yavaş kontrol altına alınıyor şeklinde haberler oldu mu da moral üstünlüğü de artık bize de geçmiş olabilir. İşte o zaman daha iyi, piyasalar içinde artık dibi bulduk şeklinde de yorumlar yapmak mümkün olabilir. Bizde de şimdi güzel bir tepki var ama yani 90 binin üzerine yerleşmemiz lazım bir kere daha da güçlü olması için. Bunu yapamadıkça işte yarın mesela yeniden bir 2000 puan daha da inebilir, düşebilir. Böyle aşağıda 82 bin çok önemli bir seviye oldu. 82 bin, 83 bin o bölge çok çok ciddi bir destek noktası oldu. Amerika'da S&P 2350'yi izliyoruz. Onun üzerine çıkıp yeniden yükselmesi lazım ya da yükselemiyorsa da aşağıya doğru uzamaması lazım. Yani 2200 ise aşağıda 2200'leri destek yapıp oralarda devam etmesinde fayda var. Aksi halde o taraf yine aşağı doğru uzar ve bizi de tekrar vurur. Biz yeniden 82 binleri zorlar hale geliriz. Şimdi lafı çok uzattım. Şimdiden 6 dakika zaten oldu. Bir iki şey söyleyeceğim. O yüzden yapacağız. Biz neden bu kadar düştük? Yani bir bakıyorsunuz endekste %35'e varan bir düşüş olmuş. Yani endekslerde olmuş aslında. Biz yine dünyaya göre oldukça iyimseriz de. Pek çok hissede, pek çok hisse senedinde %35 ile %50 arasında yoğunlaşmış olarak var düşüşler. Elbette ki %70 düşen de var, yükselen de var bu arada. Bu süreçte çok iyi de yükselen de var. Ama ortalama olarak böyle %35 ile %50 gibi bir şey var. Neyi ifade ediyor bu? Yani bunu ben merak ettim. Yani neyin yansımasıdır? Biz şimdi analistiz. Analist olarak bunları ben merak ediyorum. Yani bir şirkette ne olsaydı da hisse senedi %50 düşerdi.
Ya da faaliyetlerinde ne olacak da %35, %40 düşsün? Değerlemeler yapıyoruz biliyorsunuz. Orada da modelimiz var. İndirgenmiş nakit akışında. Orada 2020 yılı için bir ciro artışı öngörümüz var bizim. Tabii ki şimdi hepsi revize edilecek. Onları da söyleyeyim. Şu anki pek çok hedefler de revize edilecek. Bunları da bilin. Yani Tofaş fabrikada mesela 35 TL artık değil hedef fiyatlar. Tüpraş'ta hedef fiyatlar artık 140 lira değil. Yani ciddi bir şekilde gidecek. Çünkü bu ciro hedefleri ve kar hedefleri, FAVÖK beklentileri 2020 yılına yönelik artık bitti. Yani virüsten önce ve virüsten sonrası şeklinde bir şey var. Orada şunu yaptım. En kötü ihtimale bir bakayım dedim. Yani %50 ciroda 2020 yılının hepsi için yalnız bakın ikinci çeyrekten bahsetmiyorum. %50 ciroyu indiriyoruz dediğimizde ciro artışına yani eksi %50 yazdığımızda hesap ettiğimiz, önceden hesap edilen hedef fiyatların %50 gibi aşağıya düştüğünü izliyoruz orada. Yani bize şunu veriyor. Borsadaki pek çok şirketteki düşüşler aşağı yukarı bu şirketlerin 2020 satış rakamlarının aşağı yukarı %50, %40 gibi bir oranda azalacağına karşılık gelen bir fiyatlama olmuş aslında. Yani şu anki fiyatlar diyor ki bu şirketlerin ciroları yarı yarıya azalacak. Buna isabet eden şeylere gelmişiz. Bu olay olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama eğer bu düşüşün ne gibi bir karşılığı var diye sorarsanız bana göre bu karşılığı var. Yıllık için burada tekrar ediyorum. Yani ikinci çeyrekte geçen yılın aynı çeyreğine göre %80 gibi bir düşüş falan olabilir. Ama üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrekteki toparlamalarla yılın toplamında bu düşüş biraz daha yumuşayabilir. Belki bu kadar fazla da düşmeyecek. Cirolar belki bu kadar etkilenmeyecek. %30 düşecek, %20 düşecek. Belki bu kadar korkulan kadar da rakamlar olmayacak. O zaman da bu fiyatlar inanılmaz bir derecede satılmış, çok çok da ucuz diye de bir kavram oluşabilir ve ardından da çok ani de bir yükseliş de olabilir. Şimdi bunu tabii nasıl anlayacağız? Yani şu anda biz anlayamıyoruz. Mesela ben bir şirketin 2020'de cirosunun ne kadar etkilenebileceğini şu anda açıkçası hiçbir şey söyleyemiyorum.
Bence kimse de söyleyemez. Yani hiçbir şirket de çıkıp, bir şirket yetkilisi çıkıp efendim biz 2020 yılında ciromuzun %10 artacağını öngörüyorduk ama bu son gelişmelerden sonra biz 2020 yılında ciromuzun yüzde şu kadar azalacağını öngörüyoruz lafını edemez. Çünkü elde henüz hiçbir şey yok. Gelecek için de çok ciddi de bir belirsizlik var ama bazı firmalar mesela şimdiden KAP'a bazı bildiriler yaptılar. İyi de hareketler bunlar. Doğru da hareketler. Keşke herkes yapsa. Birkaç isim vereyim. Yani çok şey isimler değil. Öyle rastgele. Yani bugün mesela sadece bugün zaten çok ciddi de bir artış oldu bunda. Çemtaş, Jantsa, Yükselen Çelik önceden yaptı zaten. O yüzden onları da takdir ediyorum. Yani belki de bunu da ilk başlatan firma da belki de Yükselen oldu. Sanifoam Sünger Sanayi, pek ismini belki bilmeyen olabilir. Özbal Çelik, Temmapol, Tuğçelik, Gentaş, Aksen, Şişe Cam Grubu, Ulusoy Un gibi şirketler mesela virüsten ötürü şu ana kadar faaliyetlerinde önemli bir aksama olmadığını ifade ettiler. Bu çok güzel, gayet iyi. Bu tarzda şeylere ihtiyacımız var. Buralardan aşağı yukarı anlıyoruz ki bizler yılın birinci çeyreğinde bilançolarda o kadar da çok ciddi bir farklılıklar belki de yani almayacağız. Kur yükseldiği için 31 Mart'ta kur kaçtan kapatacak bilmiyoruz ama ondan ötürü belki kur farkı zararı olabilir. Maliyet yükselmiş olabilir ama çok ciddi bir bozulma olmayacak. Belki de artış gayet iyi de 3 aylıklar alacağız. Ama herkes şunu çok iyi biliyor ki ikinci çeyrekte her şey ters yüz olacak. Şimdi ikinci çeyrekte ne olacağına yönelik bir fikir lazım bize. Onu veren yok. Yani bu firmalar, evet, çok teşekkür ediyorum. Şeffaflık, bunu mecbur da değiller. Bu arada sermaye piyasası kanunlarına göre cirosunu %10 oranında etkileyen yeni bir mal siparişi, yeni bir ürün veya sipariş iptali olması halinde açıklama yapmak zorundalar. Fakat yine de herhangi bir işimizde bir aksama yoktur diye de yapıyorlar. Bu da güzel. Aslında yani yapmaları da lazım. Olağanüstü bir şey yaşıyoruz. Ama bana ikinci çeyreğe yönelik bazı fikirler verecek açıklamalar yapmalarını temenni ederim. İnşallah gelecek günlerde de bunlar olur. Biz de daha rahat önümüzü görürüz. Eğer ikinci çeyrekte %50'den ve daha az cirolarda azalma olursa ben bunu bütün yıl boyunca %50'den daha iyi, daha az bir ciroda azalma olarak algılarım. O zaman da şu anki yapılan satışların, fiyatlamaların açıkçası biraz fazla olduğu sonucuna da varırım.
O yüzden önemli olacak. Umarım bunlar olur. İkincisi tabii üretimine de şimdilik ara veren firmalar var. Sumaş, Otokar, Ford Otosan, Döktaş, Bilici, Ege'en. Şimdilik bunları gördüğümle yazıyorum. Yani hemen hemen hepsini söylemenin önemi yok ama bunlar da var. Fakat bunlar da bugünlerden itibaren başladılar ya da Mart ayından itibaren Nisan'ın ortasına kadar veya Nisan'ın ilk haftasına kadar durduracağını ilan ettiler. Yani bunlar da aslında yine bize şunu veriyor. Yani birinci çeyrek yine çok fazla etkilenmeyecek bilançolarda, fakat ikinci çeyrek bir soru işareti. Orada net bir olayımız yok. Piyasada bunu tamamen bilemediği için sanıyorum cirolar yarı yarıya azalacak şeklinde bir algıyla fiyatı da buraya kadar getirmiş olabilir. Ya da fiyatın bu kadar düşmesinin matematik olarak bize izahatı budur. Eğer cirolar %50'den daha az düşerse veya daha ılımlı bir şekilde düşerse borsada da oldukça olumlu hareketliliklere de görmemiz mümkün olabilir. Şimdilik tabii ki söylemek için erken ama umarım kötü günler geride kalmıştır. Ben buna inanıyorum. Çünkü bu kadar önlem, bu kadar merkez bankalarının desteği, devletlerin desteği ve vaka sayılarının gelecek haftadan itibaren tahmin ediyorum daha ılımlı olacağı, moral yapılanmasının bizim lehimize olmaya başlayacağını eğer dikkate alırsak, biraz daha sanki piyasaların daha böyle olumlu olabileceği, bir miktar daha toparlanabileceği bir sürece giriyor olmamız muhtemeldir. Bu sadece bir tepki olabilir. Yani bir V şeklinde düştüğü yere kadar yeniden yükselecek şeklinde algılamayın. Böyle bir mesaj vermiyorum. Fikrim de zaten o değil ama en azından düşüşün sona erdiği, böyle önümüzde biraz daha böyle yataya yakın, hafif yukarı eğimli bir sürecin oluşabileceğidir. Hisse bazında tabii ki hareketlilikler daha fazla da olabilir burada. Onu da ifade edeyim. Bu virüsün ama ilerlemesi, yürümesi, daha da uzaması ki o Haziran'dan sonra artık onu fiyata olur. Yani fiyata etkileri o zaman olur. İşte böyle bir durumda da tekrar maalesef ikinci ve olumsuz bir durumla da karşılaşmamız mümkün olabilir. Ama en azından şimdi ilk baştaki ilk sopayı yedik. O sopanın ardından piyasalar artık yeter, bu kadar yeter, bizde de artık bir şeyler var diyor ve şimdilik biraz daha olumlu bir seyirlerimiz olabilir. İhtiyacımız da var çünkü moraller bozuldu, paralar kaybedildi.
Biraz onların yerine konmasında tabii ki fayda var. Hisse geri alımları çok etkili, çok önemli. Bunları yapan firmalar da bence ileride ayrışacaktır diye de düşünüyorum. Gördüğümle savunma sanayi sektörü, ilaç sektörü, sağlık sektörü, hastaneler, yazılım sektörü, gıdalarda çok enteresan hareketler var. Yani marketler haricinde artık gıdalara da hücumlar başladı. O tarz hisselerde de yukarı doğru hareketler alıyoruz. Yazılım da vardı bunun içinde. Mesela son 2 gündür onlar da girdiler. Bu sektörlerdeki hareketler de yavaş yavaş gündeme de gelebilir. Az önce saydığım şirketlerin içinde Sasa da vardı bugün. İşte bu sağlıktan ötürü maske yapımına çok ciddi bir şekilde, aralıksız bir şekilde üretimimiz var şeklinde. Tabii bunlar da bizim için önemli. Yani bu tarz açıklamalar da faydalı ama bize ikinci çeyreğe yönelik mesajlar lazım. Onları almamız lazım. Neyse, biraz fazla uzattım. Kendinize iyi bakın. Sağlığınız her şeyden daha çok önemli. Dikkat edin. Elinizi güzelce yıkayın. Mesafeli yaşayın. Çok fazla dışarıya çıkmayın. Temaslardan sakının. Sizler bizim için çok daha önemlisiniz. Hoşça kalın. İyi günler.